Evet, merhaba değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle e, kötülük problemi üzerine e, konuşacağız. Kısa söyleşimizi yaparken aslında e, sadece kötülük problemini değil, kötülük problemiyle birlikte Tanrı aciz mi, e, acımasız mı veya Tanrı adil mi? Hani bu noktada e, bu değerlendirmeleri yaparken günümüzde çok sorular soruluyor, çok değerlendirmeler yapılıyor. E, nedir? Bu kadar kötülükler varsa ve Tanrı bu kadar kötülüklere izin veriyorsa Tanrı iyi değildir. Eğer Tanrı bu kadar iyilikleri düzeltmek istiyorsa, istiyor da gücü yetmiyorsa bu sefer güçlü değildir. Ve dolayısıyla güçlü değilse, e, iyi değilse Tanrı olarak kabul edilmesi mümkün değildir. Bu değerlendirmeleri tabii yaparken aslında <clears throat> nereden değerlendirmeye bakacağız? E, kötülüğün kaynağı nedir? Kötülüğün kaynağını nasıl ele almamız gerekiyor? Onunla ilgili e, kısa değerlendirmeler yapmamız gerekir diye düşünüyorum. <clears throat> Evet, aslında e, felsefede e, kötülük problemini ele aldığımızda bu kötülük problemi daha çok Yunan e, felsefesine dayanıyor. Ta Yunan felsefesinde e, işte kötülük problemleri e, ele alınıyor. Aslında bunları değerlendirirken ben şöyle bir yaklaşım sergilemek istedim. Bugün sizlerle konuşurken <clears throat> kötülüğün problemini iki kanaldan aktarmaya çalışacaktım. <clears throat> Bu birincisi Olimpos Dağı'ndan bakış, bir de Nur Dağı'ndan bakış. Olimpos Dağı'nın tanrıları, Nur Dağı'nın Allah'ı. İşte bu iki tanrı karşılaştırmasını ve bu iki tanrının e, mitolojik olarak e, bu iki tanrıya mitolojik olarak yaklaşım ve yaklaşımın sonucunda <clears throat> değerlendirmeleri ele almak gerekir diye düşünüyorum. Evet, Yunan mitolojisinde Zeus büyük tanrı olarak kabul ediliyor <clears throat> ve büyük tanrı ilk insan olan, <clears throat> ilk insanlar olan Epimetheus'la Pandora'yı yaratıyor. İşte Epimetheus'la Pandora'yı, Pandora'yı yarattıktan sonra onları yeryüzüne gönderiyor. Yeryüzünde işte cennet gibi bir yerde yaşamalarına izin veriyor. Ancak bunlar bunlara e, ışık, bunları ışıktan alıkoyuyor. Işıktan alıkoyarak e, karanlıklarda kalmasını istiyor. Hem cennet gibi bir yerde yaşayacaklar ama aynı zamanda cahil, cehalet içinde olacaklar. İlim sahibi olmayacaklar, bilgi sahibi olmayacaklar. Çünkü onlardan bilgi ateşini mahrum e, kılıyor. <clears throat> Peki bilgi ateşinden mahrum olmak kötülüğün e, temel esprisinden e, birisi midir? Evet, tabii ki birisidir. İşte cahil olan insanlar her türlü kötülüğü yapabilir. Peki bu noktada e, E, yarı tanrı, yarı insan e, olan Promete, insanların yani Epimetheus'un, Pandora'nın e, karanlıkta kalmasını, cehalet içinde yaşamasını hoş görmüyor ve e, Olimpos Dağı'ndan ne yapıyor? Olimpos Dağı'ndan bilgi ateşini çalıp insanlara getiriyor. İnsanlar bilgi ateşine sahip olunca e, mutluluğu daha çok yaşıyorlar. Olayları daha iyi değerlendirmeye başlıyorlar ve sorgulama başlıyor, değerlendirme başlıyor. Fakat sorgulamanın, değerlendirmenin başlamasının sonucunda artık Tanrı Zeus bundan rahatsız oluyor. İşte bundan rahatsız olunca ne yapıyor? İlk önce bilgi ateşini çalan e, Promete'yi cezalandırıyor. Bir sütuna bağlatarak e, her gün bir kartal tarafından gelip vücudunun bir parçasının yenilmesini ve ertesi gün o yenilen parçasının iyileştirilmesini ve bu şekilde eziyete, işkenceye devam ediyor. Peki bununla birlikte, peki bununla birlikte ilk insanlar rahat mı bırakılıyor? Tanrı Zeus o e, bilgi ateşini alıp da bilgiye ulaşan e, insanlardan rahatsızlık duyuyor. Peki rahatsızlık duyunca ne yapıyor? İşte rahatsızlık duyunca tanrıların elçisi olan Hermes'i yaşlı bir adam kılığında e, Pandora ile Epimetheus'a gönderiyor. Pandora ile Epimetheus'a giden Pandora ile Epimetheus'a giden e, Hermes elinde bir kutu, elinde kutuyla e, onların yanına geliyor. Ve o kutuyu insanlara veriyor. Diyor ki bu kutuyu siz emanet olarak alın ve bunu e, asla açmayın. Ve ben gelinceye kadar bu kutuma sahip çıkın. Olur mu diyor. E, bunun sonucunda tabii ki kabul ediyorlar. Evet. Bunun sonucunda kabul ediyorlar. E, alıyorlar. Ancak Hermes gittikten sonra e, kutunun içinden sesler gelmeye başlıyor. Ne tür sesler gelmeye başlıyor? İşte kutunun içinden gelen sesler, Pandora, Epimetheus, bizi çıkartın, bizi çıkartın. Şimdi emanet aldıkları bir kutu açıp açmamakta tereddüt ediyorlar. Ama bizi çıkartın, bizi çıkartın sesleri de e, ilk insan olan Epimetheus'la Pandora'yı e, heyecanlandırıyor, meraklandırıyor. Ve Pandora kutuyu açmak istiyor. Epimetheus yok diyor ama buna rağmen bir müddet sonra bir müddet sonra Pandora Epimetheus'la birlikte kutuyu hafiften açıyorlar. Kutuyu açtıklarında Kutunun içinden öylesine kalabalık bir cin topluluğu çıkıyor ki, işte Pandora'nın kutusu denilen şey aslında Zeus'un yeryüzünde yarattığı ilk insanlara gönderdiği ve kötülerin, kötülüklerin kaynağı olarak bilinen kutu. Hani Pandora'nın kutusunu açtırma diyorlar ya, işte kötülüklerin kutusunu açtırma. Tanrı Zeus'un insanları e, kötü olarak değerlendirmek, onları kötülüğe yönlendirmek, onların mutluluğundan rahatsızlık duyduğu için kötülüğü yaygınlaştırmak için gönderdiği bir kutu ve kutunun içinde cehalet, savaş, e, açlık, kıtlık, hastalık gibi birçok kötü cinin bulunduğu ve insanlar arasında savaşın, kavganın yaygınlaştırılmasını sağlayan bir kutuydu. Ve açılır açılmaz cinlerin hepsi dünyaya yayılıyor. Ve yayıldıktan sonra işte insanlar arasında savaşlar, insanlar arasında hastalıklar yaygınlaşmaya başlıyor. Ve Pandora'nın kutusu açılmış oluyor. Günümüzde Pandora'nın kutusu da bu. İşte aslında değerli dostlar, baktığımız zaman Pandora'nın kutusu kötülüklerin kaynağı olarak, mitolojide kötülüklerin kaynağı olarak değerlendiriyor. Peki Pandora'nın kutusunu gönderen, o Pandora ve Epimetheus'un açtığı kutuyu gönderen kim? Zeus, Tanrı. İşte aslında mitolojik yaklaşımların ortaya koyduğu bir anlayışla Tanrı'nın insanların mutluluğunu çekememesinden kaynaklanan bir anlayışı sanki bütün dinlerin, bütün bak e, işte e, metafizik e, öğretilerin temeliymiş gibi alıp e, böyle değer. Yani nedir bu? Metafizik öğretilerin hepsi e, Olimpos Dağı'nın tanrısının bakış açısı mı ki? Ya böyle mi ele almak gerekiyor? İşte hayır, böyle alma, ele almak gerekmiyor tabii ki. Peki Nur Dağı'nın Allah'ına bakalım. Nur Dağı'nın Allah'ının insanı yaratılışındaki, insanı yaratırken ortaya koyduğu yaklaşımlara bakalım. Ve böyle bir değerlendirelim. İşte e, Allah ilk insanı yarattığında ona eşyanın isimlerini öğretiyor. Yani eşyayı isimlendirme gücü veriyor. Yani bilgiyi algılayacak bir yaklaşım veriyor. Yani onu yaratırken daha aydınlığın içinde, nurun içinde, ışığın içinde, bilginin içinde yaratıyor. Peki bununla birlikte isimleri öğrettikten sonra, isimleri öğrettikten sonra meleklerin ona secde etmesini istemesinin anlamı nedir? Meleklerin e, Adem'e, insana secde etmesinin anlamı ise aslında melekler e, doğa güçleridir. Doğayı e, organize eden, doğayı şekillendiren Allah'ın görevlendirdiği meleklerdir. O halde meleklerin Adem'e, insana secde etmesi e, şu anlama geliyor. İnsan doğaya hükmedecek bir güçte, doğayı kuşatacak bir güçte. Yani insanın e, gücü, insanın ilmi gerçekten yaşadığı dünyayı, evreni kuşatabilecek bir yetkinlikte olacak. Yani Allah insanı yaratırken, evet Allah insanı yaratırken e, asla onun e, cahile, cehaletin içinde kalmasını, onun cahillik içinde yaşamasını istemiyor. Onu bilgiyle donatıyor, onu akılla donatıyor, onu e, sorumluluk bilinciyle donatıyor. İlk insanı, ilk insanları yarat, cennete koyduğunda Adem ile Havva'ya yasak meyveye, yasak e, ağaca yaklaşmaması gerektiğini söylüyor. Aslında bu nedir? Yasak ağaca yaklaşmamak dediğimiz şey, yasak ağacın şu bu olması önemli değil. Burada önemli olan yasak ağacın olması ve bu ağacın aslında insanlara sorumluluk bilincini yüklemesiyle alakalı. Yani insan daha yaratıldığı ve ilk dünyaya indirildiğinde sorumluluk bilincini kuşanmış bir varlıktı. Peki bunu değerlendirdiğimizde yine Kur'an-ı Kerim'le ilk emri, ilk emri oku olan, ilk emri oku olan bir medeniyetin, e, ilk emri oku olan bir medeniyetin temeli atılıyor. Yani o yaz, okumayı yazmayı öğreten, kalemle yazmayı öğreten, insana bilmediğini öğreten bir Allah insanların cehalette kalmasını ister mi? İşte bununla birlikte Bununla birlikte değerli dostlar, insanı ele aldığımızda Allah insanı akıl ve iradeyle donatıyor. Allah insanı akıl ve iradeyle donatıyorsa, insanı yaratırken ona o yarattığının, yaratılışının sonunda bir sorumluluk da yüklüyor. Evet, ona bir sorumluluk da yüklüyor. Peki işte bu noktada Jean-Jacques Rousseau'nun Emile isimli kitabında, e, kitabının girişinde şöyle bir değerlendirmede bulunuyor. Diyor ki ne? Her şey Tanrı'nın elinden çıktığında iyidir, insanların elinde bozulur. İşte insanların elinde bozuluyor. Evet, nedir insanların elinde bozulan? Dünyanın en cani insanı, dünyanın en vahşi insanı, dünyanın en sıra dışı katili, e, yani aklınıza gelebilecek en kötü insanını düşünün. Ya düşünün arkadaşlar, bu insan Doğduğunda bu insan dünyaya ilk geldiğinde masum ve temiz değil miydi? İşte insan büyürken anne babası tarafından, çevresi tarafından, kendisinin hırsları tarafından ne yapılıyor? Bozuluyor. Ve aslında insanı kötü yapan, insanı kötü kılan Tanrı değil. İnsanın kötülüğünü isteyen de Tanrı değil. Kötülüklerin yaygınlaşmasını isteyen de Tanrı değil. İnsan kendisine verilen güçleri iyi kullanamadığı zaman yeryüzünde bozgunculuğu çıkartmaktadır. Evet değerli dostlar, bununla birlikte e, Amin Maalouf'un Işık Bahçeleri, e, Işık Bahçeleri isimli e, Işık Bahçeleri isimli kitabında da e, değindiği gibi aslında Mani e, Tanrı'yı anlatırken e, diyor <laughs> Mani Tanrı'yı anlatırken e, şöyle e, şu şekilde bir değerlendirmede e, bulunuyor. Karanlığı yok etmek istemiyorsa Rahman ve Rahim değil. Yok istiyor da yapamıyorsa Kadir-i Mutlak değildir. Evet. Yani bu kadar kötüyse, bu kadar acizse, Tanrı olamıyorsa diyorlar. Nasıl biz ona ibadet edeceğiz? Evet, söylenen söz şu. O yaratılışı, o yaratıcılığı insana emanet etti. Ve kötülüklerin ortadan kalkmasını, kötülüklerin ortadan kalkmasını insanın iradesine bıraktı. Değerli dostlar, iyilik ve kötülük irade işidir. İşte diğer e, söyleşimizde de iyilik ve kötülüğün irade işi e, olduğunu, irade ile alakalı olduğunu sizlerle e, paylaşacağız. Evet değerli dostlar, dinlediğiniz için hepinize teşekkür, e, teşekkür ediyoruz. Sağ ve soldaki kartlara basarak e, diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Ortadaki butona basarak da e, abone olabilirsiniz. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı e, teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.